Merhabalar. Mayıs ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. 25 Mayıs'ta zamanın yöneticisi Satürn düşük konumda olduğu, klasik astrolojiye göre düşük konumda olduğu Koç burcuna geçiyor. Tabii bir gezegenin düşük konumda olması ne demek? Gücünü iyi bir şekilde kullanamıyor olması, fonksiyonunu sağlıklı bir şekilde yerine getiremiyor olduğunu temsil ediyor. Satürn yapılandırmakla ilgili, başladığımız işi nasıl bitirdiğimizle ilgili. Dolayısıyla işte sabır gerektiren, kararlılık gerektiren bir gezegen. Fakat Koç burcu tabii bu özelliklere sahip değil. Sabırsız, çabuk hareket eden, bencil, önünü arkasını düşünmeyen, plan yapmayan, hevesli, girişken, atılgan bir burç. Dolayısıyla Satürn'ün ihtiyacı olan özellikleri ona sağlayabilecek bir durumda değil genel olarak baktığımızda. Ve tabii bunlar neyi de getiriyor? Satürn yönetme biçimi, delege etme biçimi, idare etme biçimi dünyasal anlamda. Dolayısıyla bunun da bir zafiyete uğrayacağını söyleyebileceğimiz bir döneme giriyoruz aslında biz. Kişisel olarak baktığımızda da Satürn döngüsü deriz her zaman ve Satürn döngüsüne girecek olan bazı yıllarda doğmuş olan kişilere baktığımız zaman 1996, 97, 98 yıllarında doğmuş olanlar ilk Satürn döngülerini yaşayacaklar. Onlar Satürn Koç burcundayken doğdular ve ikinci Satürn döngüsünü de 67, 68 ve 69 doğumlu olanlar yaşayacaklar. Bu ne demek? Tabii Satürn bizim yetişkinliğe geçmemizi temsil ediyor. Satürn öğretmen büyüme aşamasını temsil ediyor. Doğduğumuz andan itibaren ilk 7 yaşında Satürn ilk karesini yaptığı zaman kendi bulunduğu noktaya işte okul hayatımız başlıyor. Yeni bir sorumluluk sürecine giriyoruz. Yeni bir statüye geçiyoruz. Çocukluktan öğrencilik aşamasına geçiyoruz. Satürn döngüsü, yani haritamızda Satürn doğduğumuz andaki noktasına geldiğinde de Satürn döngüsü, ilk Satürn döngüsü 30'lu yaşlarımızda, 28, 29, 30'lu yaşlarımızda tamamlanmış oluyor ve biz sosyal olarak yeni bir statüye kavuşmuş oluyoruz. Bu da genel olarak tabii ki iş hayatına atılıyoruz yahut iş kuruyoruz, çalışan oluyoruz, işveren oluyoruz, evleniyoruz, işte eş oluyoruz veya çocuğumuz olabilir, anne oluyoruz, baba oluyoruz. Yani yeni bir sosyal statüye geçiyoruz genellikle bu Satürn döngülerinde, ilk Satürn döngüsünde. İkincisinde ise ilk Satürn döngüsünün meyvelerini topluyoruz. İşte çocuğumuz varsa kayınvalide, kayınpeder olabiliriz yahut anneanne, babaanne olabiliriz.
Çalışansak emekli olabiliriz yahut işimizi devredebiliriz. Yani ilk Satürn döngüsünün gereklerini sağlıklı bir şekilde yerine getirdiysek ikinci Satürn döngüsünde de huzurlu, hayattan doyum almış, kendini geliştirmiş, sağlıklı bir yetişkin olmuş olarak mutlu bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Ama ilk Satürn döngüsünün gereklerini eğer yerine getirmediysek tabii asık suratlı, her şeye bir kusur bulan, hayattan zevk alamayan yetişkinler olarak hayatımıza devam ediyoruz. Dolayısıyla Satürn çok çok önemli. Yani aslında her zaman sanki Jüpiter'in bize bir takım ödüller getirdiği zannedilirse de esas ödül Satürn'ün gereklerini doğru bir şekilde yaptığımız zaman bize geliyor. Yani hayatın yapılması gerekenlerini, hayatta yapılması gereken şeyleri doğru bir şekilde yaptığımız zaman, yani Satürn'ümüzü doğru kullandığımız zaman biz ödülü esas hayatta o zaman alıyoruz. Böyle baktığımız zaman bir de Satürn, tabii Koç'un özelliklerine bakalım. Satürn Koç'ta doğan tabii kuşaklar düşük demiştik ama bunu tabii klasik astroloji her zaman daha keskin ifadeler kullanır. Modern astroloji ise bunu yönetebileceğimizi söyler ve özgür irademizi daha çok güvenir, seçimlerimize güvenir. Klasik astroloji olaysal bazda bizim başımıza gelecek olayları her zaman daha fazla dikkate alır. Modern astroloji ise başımıza gelecek olan olaylara bizim vereceğimiz tepkileri yönetmemiz konusunda bize rehberlik eder. Dolayısıyla ben de modern eğitim almış bir astrolog olarak Satürn'ümüzü, eğer Satürn Koç'ta doğduysak bunu seçimlerimizle yönetebileceğimizi düşünüyorum. Satürn Koç'tayken tabii sınır belirlemek zor. Çünkü Koç burcu başına buyruk bir burç, arkasını önünü sonunu düşünmeyen bir burç, hevesli, atılgan, hemen yeni bir şeyler keşfetmek isteyen. Ama Satürn ne yapmak istiyor? Tabii plan yapmak istiyor, sabırlı olması gerekiyor, hedefe doğru ilerlerken adım adım gitmesi gerekiyor, kararlı olması gerekiyor. Dolayısıyla bu özellikleri Koç burcu veremiyor ama yine de sağlıklı kullanımında eğer biz seçimlerimizi doğru yaparsak, burcumuzun özelliklerinin olumlu taraflarını hayata geçirirsek bir projeyi yapılandırırken Koç burcunun ilk adımı atması, işte hevesli olması, bir şeyi keşfetmek amacıyla bir şeylere başlaması gibi özellikler zaman zaman tabii işine de yarayabilir bu şekilde kullanıldığında. Ama genel olarak da tabii düşüncesizlik olabilir. Yani bir şeye hızlıca başlayıp sonunu düşünmemek söz konusu olabilir. Yani Satürn'ü Koç burcundayken çok daha dikkatli kullanmamız gerekiyor. Çünkü zaman zaman vazgeçişler olabilir. Çünkü Koç burcu başladığı işi bitirmemesiyle ünlü bir burç. Satürn ise bir şeyi sonuna kadar götürmekle ilgili.
Gibi durumlar hayatımızın içerisinde Satürn'ün Koç burcunda olanlar için süreç içerisinde yaşadıkları şeyler olabilir bu. Tabii tüm bu bahsettiğim özellikler sadece Satürn Koç olarak değerlendirilemez. Çünkü haritamız bir bütün ve diğer gezegenler Satürn'ümüze nasıl açılar yapıyor, destekliyor mu, engelliyor mu? İşte diğer burçlardaki gezegenlerimizin çalışması nasıl, Mars'ımız nerede filan gibi daha pek çok unsurla birlikte değerlendirilmesi gereken şeyler bunlar. Ve tabii Satürn Koç'a girdiği zaman Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarında gezegen ve noktaları olanlar da kare ve karşıt olarak da etki alacaklar ve döngüyü tamamlamak dışında hayatımızda o gezegenler nereyi temsil ediyorsa oralarda da yeni sorumluluklar almak, yeni düzenlemeler yapmak zorunda olduğumuz bir döneme giriyoruz anlamına geliyor. Dünyasal olarak baktığımız zaman yine dünyasal astrolojiye dönersek tabii Koç burcu liderlik etmek demiştik. Satürn otorite demiştik. Otoritenin şekli değişecek. Tabii yol gösterici, alan açıcı liderler ortaya çıkmakla beraber Satürn'ün engelleyici, kısıtlayıcı etkisiyle önümüzü kesen, sınırlarımızı belirleyen, daha doğrusu önümüze sınır koyan liderler de söz konusu olabilir. Koç burcunun bencilliğiyle, işte sınır tanımazlığıyla liderlerin yine sınır sorunlarından bahsedilebilir ve bu süreç Neptün'le birlikte ilerleyecek. Neptün de Koç burcuna girmişti ve dolayısıyla sınır ve sınırsızlık konusu çok güçlü bir şekilde gündemde olacak. Sınırların belirlenmesi, yeniden çizilmesi söz konusu olabilir. Ve tabii Koç'un olumsuz taraflarından bazıları da vahşiliği, saldırganlığı, kaba olması, bencilliği, düşüncesizliği, bunlar eğer bir yönetim biçimiyle birlikte hayatımıza girerse otorite sistemleri açısından oldukça zorlayıcı bir dönemden bahsedilebilir. Çünkü Neptün'de bir bozma özelliği olan Koç burcundayken liderlik özelliklerini bozacak bir etki gönderecek dünyaya. Tam kavuşumu Satürn Neptün 2026 yılında kavuşacak ama bu yılda çok yakın. İşte şu anda Koç burcuna girdi Satürn, Neptün 1 derecede, yani çok çok yakın seyrediyorlar birbirlerine. Dolayısıyla biz bu Neptün Satürn etkisini de şu andan itibaren 2026 sonuna kadar çok güçlü bir şekilde hissedeceğiz. Bu süreçte Satürn'ün Koç sürecinde aslında Türkiye'ye olan etkisini de şöyle değerlendirmek lazım. İlk önce Satürn Koç'a geçmeden önce tabii 29 derece Balık burcunu ziyaret edecek ve ediyor ve geri hareketiyle birlikte Satürn tekrar Balık burcuna girecek 2026 yılında. Dolayısıyla bizim 29 derece İkizler burcundaki ayımıza bir kare açı yapacak. Bu ne demek? Ay bizi temsil ediyor Türkiye'nin haritasında ve Satürn'ün engelleyici, kısıtlayıcı, baskılayıcı etkisini halk olarak tabii güçlü bir şekilde hissettik. Çeşitli badirelerden geçiyoruz. Kendimizi yeniden yapılandırmamız gerektiği bir işaret alıyoruz aslında gökyüzünden. Kendi özelliklerimizi, halkın kişilik özelliklerini yeniden yapılandırması gerektiğini bize hatırlatan bir etki aslında bu. Dolayısıyla biz millet olarak ayımızı tekrar hatırlamamız gerekiyor. İkizler Burcu'ndaki ayımızı. Tabii biz bu özelliklerimizi çok fazla farkına varamıyoruz ve Satürn de kapatıcı, engelleyici, kısıtlayıcı bir etkiyle özelliklerimizi ortaya çıkarmamız da daha zorlaşıyor. Ama kare açılar her zaman harekete geçmeyi isteyen açılardır. Yani Mars doğasında bir şeyler yapmamız gerektiğini bize hatırlatır. Biz de neyi hatırlamamız gerekiyor? İkizlerimiz neydi bizim? Tarafsız olmalıyız, akılcı olmalıyız, yargılayıcı olmamalıyız, olaylara geniş bir perspektiften bakmalıyız, doğru, sağlıklı bilgiye ulaşmaya çalışmalıyız, meraklı olmalıyız. Tabii ki gölge yönleriyle bu merakın içerisine işte yalan, dedikodu, iftira gibi şeyler giriyor. İşte bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor. Satürn bize bu özelliklerimizi doğru kullanmamız. Çünkü Satürn her zaman bir de yapılandırma demiştik. Doğruyu yapılandırmakla da ilgili. Bize bunları hatırlatıyor ve 0 derecedeki Satürn'de aynı 29 derecedeki Balık burcundaki Satürn gibi yine hem kare açı yapıyor hem de kontra antişya açısıyla arka planda yine bize mutlaka bu özellikleri doğru kullanmamız gerektiğini hatırlatıyor. Yani 0 derece Koç burcu da 29 derecedeki Balık burcu da ayımız açısından, yani milletimizin karakter özelliklerini gözden geçirmesi açısından çok önemli bir etki gönderiyor. Tabii Satürn Koç sürecine Türkiye açısından baktığımız zaman bizim Terazi burcunda ilk aşamada 7 derece Terazi burcunda Mars'ımız var ve Nisan 2026 ve Ocak 2027'de bu Satürn tam Mars'ımızın karşısından geçecek 7 derece ve neyi temsil ediyor? Mars bütçeyi temsil ediyor. Dolayısıyla bütçeyle ilgili, hazine ile ilgili, devletin kaynakları ile ilgili bir yeniden yapılandırma, bir takım ayarlamalar yapmak gerektiğini bize hatırlatacak. Tabii ki bir kemer sıkma sürecini temsil ediyor. Satürn kısıtlama, dediğim gibi azaltma, eksiltme, engellemeyi temsil ediyor. Dolayısıyla dediğim gibi yeniden yapılandırma ve haritamızda Satürn de vergileri, kredileri, faizi, borçlanma sistemini, yasaları temsil ediyor. Dini kurumları, akademiyi temsil ediyor. Dolayısıyla hem Koç burcuna girmesi tüm bu bahsettiğim konularda bir zayıflama, zorlu bir süreçten bahsedilebilir. Hem de bütçeyle ilgili bir gezegenin karşısına bunların gelmesi tabii yeni yasalarla gelecek olan düzenlemeleri temsil ediyor olabilir. Satürn yine Türkiye'nin haritasında düşmanları temsil ediyor, dış borçları temsil ediyor, dini kurumları temsil ediyor demiştik.
Bunlar da yine zaafa uğradığı bir süreçten bahsedilebilir. Ve tabii Terazi burcunda 24 derecede Merkür ve Satürn'ümüz var. Onlar da neyi temsil ediyor? Merkür muhalefeti temsil ediyor. Satürn'ün geçmesi karşısında tabii ki yine bir zorlayıcı ve yeniden yapılanması gereken bir dönem. Dördüncü evimizi temsil ediyor. Tarım, toprak, arazi, emlak, madenler gibi konuları temsil ediyor. Bu anlamda da tabii Satürn Koç burcunda bir keşifle de ilgilidir. Yani karşıt açı yapması her zaman olumsuz anlama gelmeyebilir. Yani tüm bu konularla ilgili bir yeni adım atılması. Çünkü Koç ilk burç, hep yenilikleri temsil eder. Yeni bir şey keşfetmeyi temsil eder. Dolayısıyla her zaman için bu Satürn'ün içerisinde bir yenilik de söz konusu. Satürn de neyi temsil ediyor? Satürn'ümüzün karşısına geçecek. Dış güçleri temsil ediyor. Oğlak Burcu kesiyor 7. evimizi, düşmanlarımızı temsil ediyor. 8. evimizi, 9. evimizi. Dediğim gibi krediler, borçlar, faiz konuları, dini kurumlar, akademik çevre, dış ilişkiler, dış ticaretle ilgili konularla da ilgili bizim bu Satürn Koç sürecinde bir yeniden yapılanma sürecine girdiğimizi söyleyebiliriz. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.